Vay be. Mucuk'ta şöyle güneşin doğuşunu evimden izlemek gibi güzel bir şey yok. Arkadaşlar iki katlı bir ev yaptım Mucuk'ta. 58 gündür hayattayım ve güneşin doğuşunu izliyorum. İşte en son baltaları, torun çekici falan var elimde ya. Torun çekici ne işiyor? Tor çekicini mi kaybetmiş Tor? İkinci kattan birinci kata inelim. Bakın birinci kata iniyorum. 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 Birinci kata iniyorum. Evimin birinci katına inmeye çalışıyorum. Evimin birinci katı bayağı uzak olmuş. Hangi bıyıklı mı yaptı lan bu? Hangi müteahhit yaptı oğlum? Şimdi gün batıyor arkadaşlar Mucuk'ta biliyorsunuz. Yani hayatta kalma modunda yaratıklar çok zorlayıcı. Bak tek yiyince abisini çağırdı. Abi ben yapmadım, ben vurmadım ona, dur. Delikanlığa gerek yok. Ay öldü bu. Ay ben bundan çok korkuyorum, bu çok tehlikeli. Olamaz, dur lan sen gelme. Abi ne yapıyorsun? Dur lan dur.
Evet, Mucuk videosu yeniden karşınızda, Mucuk videosundayız. Arkadaşlar Mucuk'ta size demiştim daha önceden, sadece kreatif modunda değil normal modda hayatta kalacağım ve ne varsa alacağım edeceğim demiştim. Ve bunu şu an yaptım. 58 gündür hayattayım. Ekranın sağ üst tarafında, yani şu kafamın üstünde gördüğünüz gibi bir sürü özellik var. Hepsinden çok aldım. 20 tane, 30 tane, 40 tane ne varsa topladım. İşte 11.000 param var, harcamadım. Para biraz biriktireyim dedim, size bir şeyler göstereyim diye. İlginç ilginç kılıçlar aldım. Mesela işte Nike Blade kılıç, bilmem ne oku. Değişik değişik. Şu kılıca bakın ya. Şu 3 numarada kılıç var. Bir büyük abi bu. Şu var ya bildiğin satır gibi kılıç. İşte en son baltaları, torun çekici falan var elimde ya. Torun çekici ne işiyor? Tor çekicini mi kaybetmiş Tor? Galiba çekicini kaybetmiş. İşte ne ararsanız var ya. Bir değişik değişik böyle zırhlar buldum. Özellikler bilmem neler. Tabi bunları kendim uğraşa uğraşa günlerce 58 gündür hayattayım abi. Aslında 61 gün hayatta kalıp öyle başlayacaktım da sıkıldım. Çok uzun sürdü. Burada benim evim. Arkadaşlar şu an ikinci kattayım. O yüzden yer görünmüyor. Hani alt tarafı görmüyorsunuz. Alt katta merdivenle iniyorsunuz. Çok güzel böyle villa tarzı bir ev yaptım. İkinci kattan birinci kata inelim. Sonra aşağı gidelim. Bir gece olsun. Karşımıza yaratıklar çıksın. Onları nasıl öldürüyoruz onları görelim. Mucuğu mahvettim. Bu mucuk zor diyenler vardı. Zor da kime zor? Arkadaşlar birinci kata iniyorum. Şu an ikinci kattayım. Eşya yapamadım henüz. Ama güneşin doğuşunu izleyebiliyorum. Çünkü güneşin yanındayım. Ha, güneşin yanındayım ne demek diye düşünüyor olabilirsiniz. Bakın birinci kata iniyorum.
<laughs> İniyorum. İniyorum. Birinci kata iniyorum. Evimin birinci katına inmeye çalışıyorum. Evimin birinci katı bayağı uzak olmuş. Abi bu evin birinci katını kim? Hangi bıyıklı mı yaptı lan bu? Hangi müteahhit yaptı oğlum? Allah Allah. Oh be, birinci kata geldim arkadaşlar.
İkinci kat bulutlarda. Üçüncü katta yapacaktım da çok uzun sürüyor. Şöyle bir de birinci kattan yere inelim.
Abi burada uzak görünüyor. Birinci kattan yere iniyorum. Yere inmeye çalışıyorum. İniyorum galiba. Yani ineceğim. İnerkenim. İniyorlarım ben.
Abi tövbe tövbe, ne merdiven dizmişim ya. Arkadaşlar etraftaki tüm ağaçları kesip buraya iki katlı bir ev yaptım. <laughs> İki katlı ev. Hakikaten iki katlı oldu ama.
Ve yerdeyim. Evet arkadaşlar, bunu niye <laughs> yaptım diye merak edenler olabilir. Şimdi arkadaşlar bana nasıl abi ev yapılır mucukta anlat diyenler oldu. Şimdi evi yere yaparsanız, yani evi zemine yaparsanız şunu anladım. Çok güzel evler yaptım burada zemine. Zemine yaptığınızda duvarlardan yaratıkların hepsi geçebiliyor ve evinizi hemen yıkıyorlar. Ama eğer ki evi bu şekilde yükseğe yaparsanız yanınıza yaklaşamıyorlar birincisi. İkincisi, zıplama özelliğim şu an benim şu ekranın üst köşesinde görüyorsanız eğer kurbağa var. Kurbağada 30 tane 31 tane zıplama var arkadaşlar. Yani zıplama istediğiniz kadar zıplayabiliyorsunuz. Bakın ben buraya merdivenle çıkmak zorunda değilim. Sürekli space'e basarak zıplayarak da çıkabiliyorum. Yani resmen uçuyorum. Mucukta böyle bir güzellik var. Mesela buraya geldim. Buradan da yukarı zıplayacağım. Her türlü ikinci kata giderim abi. Hatta ikinci kattan uzaya kadar bile giderim. Şimdi gece oluyor. Yaratıklar gelecek. Biraz da onlarla takılalım. İkinci kata gitmeyeyim, dur. Şuradan yaratıkların yanına gidelim. Şimdi gün batıyor arkadaşlar. Mucukta biliyorsunuz. Yani hayatta kalma modunda yaratıklar çok zorlayıcı. Çoğu bizim canımızı okuyorlar. Şöyle bir güneş batsın da şu yaratıklarımız, bossçuklarımız bir gelsin. Güçlerini görelim. Evet. Gel canım. İlk minik yaratığımız.
Ay. Abi tek yedi bu. Bak tek yiyince abisini çağırdı. Abi ben yapmadım, ben vurmadım ona, dur. Ne olur yapma, ne olur. Bak ben yapmadım abicim. Neyse tamam, çok delikanlığa gerek yok. Ay öldü bu. Ay ben bundan çok korkuyorum, bu çok tehlikeli. Olamaz, dur lan sen gelme. Abi ne yapıyorsun? Dur lan dur. Öldürdün oğlum, öldürdün beni. Sen kimi öldürüyorsun lan? Aa bu tek yedi. Dur. Ha bunu ok atınca hemen gidiyor bunlar. Bak lan terbiyesizler. Abi mucukta olmaz bir safhaya geldim, izleyin. Gelen giden tüm yaratıklar, tüm bosslar hepsi yok olmak için geliyor bana. Şu an siz görmüyorsunuz ama 5 tane daha boss öldürdüm arada. Gelen giden herkesi öldürüyorum şu an. Bak yerler item doldu artık ne varsa. Bir dakika. Şu yukarıdaki kuş nerede? Sen ne işin var orada senin? Niye uçuyorsun abi? Var mı başka? Gel kurtçuk gel. Gel. Bu bir... Bir an burada sessizleşti ve güneş doğuyor.
Evet arkadaşlar, normalde ben eskiden bunu oynadığımda 10. günde 11. günde falan ölüyordum. Bayağı uğraştım uğraştım. Bu işin gelişmesini, sistemini çözdüm. Yani bu size daha önceden anlattığım videoda taktiği yaptığım taktikle devam etmeye çalışın. Yani ilk başta işte odun, ondan sonra odundan hemen sonra demirle beraber kendinizi geliştirin ve arkadaşlar şu adamantite materyaline geldiğinizde etrafınızda gidip böyle gezin, tüm kutuları açmaya çalışın. Bakın burada hiç kutu bırakmadım ben. Etrafındaki tüm kutuları açtım. Bu kutulardan bize gelen şu ekran üst köşesindeki özellikler bizi güçlendiriyor. O yüzden bu şekilde çok rahat hayatta kalabiliyoruz. Şimdi 12.636 tane daha coin'im var. Bunları da sizle açmak istedim. Dediğim gibi ev mantığında şu şekilde kurarsanız eğer mucukta hiçbir şekilde sizi yakalayamazlar. Ama tabi sürekli evde kalırsanız da aşağıda çok fazla yaratık birikir. O zaman da başınıza bela alırsınız. Şurada bir özellik vardı, onu almadım mı ben?
Ha yok, biraz yerde para bırakmışım. Onları toplayalım. Başka buralarda önemli bir şey bıraktım mı? Bunların özelliklerinden galiba bırakmadım. Tamam, şimdi gidelim, biraz da böyle değerli sandıklar var. Şu an tanesi 1000 liranın üzerinde. Bakayım mesela bir tane bulayım. Mesela şu sandıktan bir tane açalım. Artık kötü sandık açmak istemiyorum. Bir tane bundan açtık. Arkadaşlar turuncu sandıklar en pahalı sandıklar. Bakın 1600, 12.000 abi, bitecek hemen parama. Bunlardan çok değerli itemler çıkıyor. İnekçik. Ne yapıyorsun lan? Bak bak bak, turuncu sandığı görünce nasıl geliyor, bak bak. Oğlum kafan yamulmuş dostum. Aa, et çıktı inekten. Etli inek. Bir mavi açalım bir dakika. Evet, bir de turuncu açalım abi. Ve ne kadar paramız kaldı? 495. Küçük sandıklardan var mı açılmamış? 2, son bir tane. Vay abi, küçük sandıktan böyle güzel şeyler genelde çıkmaz. Evet arkadaşlar, şimdi şu an bayağı iyi konumdayız. Bakın ekran sağ üst tarafında benim kafamın üstündeki özellikler de beni şu an inanılmaz güçlendiriyor. Şöyle birazcık mantarcık yiyelim bir dakika. Tamam. Şimdi ikinci bir gece daha geçecek. Şöyle şu geceyi atlatayım, devam edelim. Şu gece şimdi bayağı bir saldırı olacak yine bana. Onu atlatayım.
Ne yapıyorsun lan? Lan ne oluyor? Birileri beni dövmeye çalışıyor ya. Ha sen miydin? Hoş geldin canım benim. Abi adam tek yedi ya. O da iki tane, ikisi birden tek yedi.
Şu an tahminimce bura temiz. Aynen, güneşte doğdu mu? Güneşte doğuyor. Artık hiç şey gelmeyecek. Canavar gelmeyecek. Şimdi şu abi, benim ev adanın her yerinden görünebiliyor. Şu evime doğru bir gideyim. Uçarak. Abi o kadar yukarı çıktım ki evden de yukarıdayım artık. Evet arkadaşlar, bu evi yapmadan önce ilk olarak şurada mekan kurmuştum kendime. Geminin yanında. Burada sandıklar oluşturdum. Masalar yaptım kendime. İşte burada birkaç tane fırın yaptım ki çok hızlı şekilde madenleri işleyebileyim diye. İşte o yüzden bunları yaptım. Onun dışında da arkadaşlar şu kılıcı alabilmem. Nike Black diye bir kılıç aldım. Çok güçlü bir kılıç. Bunu alabilmemin sebebi de bir canavardan bunun madeni düştü ve ondan aldım. Şu ok da yine şu masada yapılıyor bakın arkadaşlar. Bunda da yine Ancient Bone diye bir maddeyle Rope diye bir maddeyi birleştirdik, yaptık. Bunun gibi birçok materyal var burada. İlginç ilginç şeyler var. Yani mesela şu oklar var. Bunları alabiliyorsunuz. Bunları almanız için de şuradaki maddeleri kullanıyorsunuz. Evet, dediğim gibi bu şekilde burada ilk olarak başladım. Ondan sonra kendimi geliştire geliştire şu an 60. günde ve hayattayız hala. Arkadaşlar gemiyi henüz oluşturmadım. Şimdi şundan korkuyorum. Gemideki ejderha aşırı güçlü olabilir. Ona yenilebilirim. Şimdi ben gemiyi hemen hızlıca yapayım. Zaten daha önceki videoda bu geminin nasıl yapıldığını size gösterdim. Şimdi gemiyi ben yaptığım sahneye geçelim. Hani bitirdiğim sahneye geçelim. Ondan sonra ejderha ile bir karşılaşalım. Bilmiyorum ejderhayı yenebilir miyim, yenemez miyim? Onu henüz bilmiyorum. Belki çok güçlüdür, yenemeyebilirim. Şimdi hemen ben gemiyi yapıyorum ve ejderha ile savaşıyoruz. Hadi bakalım. Ve son olarak şu gemleri de yerine taktık mı?
Evet, gemimiz hazır. Evet arkadaşlar, mükemmel iki katlı evimi görüyorsunuz. Evet, mükemmel iki katlı evim. Burada süper standlarım ve gemiyi şu an bitirdik. Şimdi bilmiyorum ama hani ejderha ile savaşmaya gidiyorum. Yenilirsem kusura bakmayın. Çok fazla daha bekleyip belki 100-150 gün daha bekleyip böyle iyice bu şeyleri hani özelliklerimi güçlendirebilirdim. Ama daha fazla bekleyemedim. Çok uzun saatlerdir oynuyorum oyunu. Şu an ancak bu kadar yeterli. Elimdeki kılıç ve şu oku deneyeceğim. Bu oka da şöyle hani yaya oklar yaptım. Kaliteli oklar yaptım. İnşallah ejderha yeneriz deyip gemiyi çalıştırıyorum. Hadi bakalım, bismillah. İnşallah şu ejderha ağzımızı burnumuzu kırmaz. Evet, sular yükseliyor. Bu modda ilk kez ejderhayla karşılaşacağım. Açık söyleyeyim, heyecanlıyım. Vallahi heyecanlıyım ha. Eyvah. Çok manyak korkuyorum ha. Ağzım burnumu kıracak diye pis korkuyorum. Biraz okla çalışacağım ilk başta. Nerede lan terbiyesiz? Evime mi gitsem? Lan evime de gidebilirim ha. Evim hala açıkta benim. 67. gün diyor. Allah. Abi tutturulmuyor bunu lan. Oo. Abi çok zor. Uy. Tövbe tövbe tövbe. Hadi bakalım. Abi adama değmiyor ki. Şu gidiş yolunu atsak. Abi şunu şuraya al. Allah. Dur, enerjiyi yarıya indirdim ama şu an çok heyecanlıyım. Ulan geber lan geber. Oğlum şunlar bana vurmasın lan. Tövbe tövbe, dur lan. Kafama vurdu. Allah kaç. Abi kralsın. Adamın dibisin. Lan dur dur. Terbiyesiz dur. Gel lan. Gel gemiye, gel gemiye. Şuraya gel lan. Gel, ifadeni almayan nedir lan? Gel şuraya gel. Geliyor. Uf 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 uf, tamam. Oğlum senin gibileri biz daha çok görmüştük eskilerden bir yerlerde derken. Evet arkadaşlar, 67. günde Victory Mucuk yine bitti. Evet, şey yapmaya gerek yokmuş demek ki. Yani bunu kreatif modunda oynamama gerek yokmuş. Her türlü bitirebiliyormuşum arkadaşlar. Evet, inşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bayağı bir uğraştım. Yani bu videoyu çekmek için ortalama 6-7 saat bu oyunu oynadım. Hani 67. güne <laughs> gelene kadar gerçekten böyle hani şu oturduğum koltuğa yapıştım diyebilirim. Gerçekten çok uzun sürdü. İnşallah da değmiştir. İnşallah da videoyu beğenirsiniz. Mucuk oynamayı seven arkadaşlar oynayabilirler arkadaşlar. Ama hani şu materyalleri ve maddeleri ele geçirebilmek için en az böyle bir 25 gün falan hayatta kalmanız lazım ki en güçlü maddeleri ele geçirin. Yine ekranın sağ üst köşesinde gördüğünüzde işte özellikleri de görüyorsunuz arkadaşlar. Burada çok fazla özellik var. Yani şu kafamın üstündeki <laughs> özellikleri görüyorsunuz. Bunları da en az böyle 20'şer tane falan yaptığınızda çok ciddi güçlü oluyorsunuz.
Evet, bu videonun bu şekilde sonuna geldik. Mucuk biter miydi diye düşünüp duruyordum. <laughs> Yani kendim apartman yaptım, gökyüzüne dayanan ev yaptım. Her türlü mucuğu bitirdim ama sıkıntı yok. İnşallah siz de videoyu beğenmişsinizdir. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diyorum. Sizleri seviyorum. Bay bay.